Bölüm iki. Giriş. Beelzebub neden güneş sistemimizdeydi? Bu nesnel zaman hesabına göre dünyanın yaratılmasından sonraki iki yüz yirmi üç yılında ya da burada dünyada söylendiği gibi İsa'nın doğumundan sonra bin dokuz yüz yirmi birdeydi. Uzay iletişim gemisi Karnak evrende yol alıyordu. Asuparatsata uzayını yani Samanyolu galaksisini geride bırakmış Karataş gezegeninden Güneş'i kutup yıldızı olarak da adlandırılan Pandesnoh güneş sistemine doğru uçuyordu. Beelzebub akrabaları ve yakın arkadaşları ile birlikte bu uzay gemisindeydi. Eski arkadaşlarının isteği üzerine katılmayı kabul ettiği özel bir konferans için Revozradendr gezegenine gidiyordu. Sadece bu eski dostluğun hatırası onu bu daveti kabul etmeye zorlamıştı. Çünkü artık genç değildi ve bu kadar uzun bir yolculuk ve kaçınılmaz olarak buna bağlı zorluklar onun yaşında biri için hiç de kolay değildi. Bu yolculuktan kısa bir süre önce Beelzebub Karataş gezegenine doğduğu ve kendi özüne bağlı olmayan şartlar nedeniyle varlığının uzun yıllarını doğasına uygun olmayan koşullarda geçirdiği yuvasına, Karataş gezegenine dönmüştü. Onun için uygun olmayan bu uzun süreli varoluş yılları, doğasına uygun olmayan tüm o algılar ve deneyimlerle birlikte onun müşterek varlığı üzerinde gözle görülür bir iz bırakmıştı. Üstelik zamanın kendisi de artık kaçınılmaz olarak onu yaşlandırmıştı. Ve bu alışılmadık varoluş koşulları olağanüstü güçlü, ateşli ve görkemli bir gençliğe sahip olan Beelzebub'u aynı derecede olağanüstü bir yaşlılığa götürdü. Uzun zaman önce Beelzebub hala evinde Karataş gezegeninde yaşarken olağan dışı zekası sayesinde Yüce Rabbimiz sonsuzluğun ana ikametgahı olan Güneş Mutlak'ta hizmet etmek üzere seçilmişti. Ve orada Beelzebub ona benzeyen diğerleri arasında sonsuzluğun efendisinin hizmetkarı oldu. Ama o zamanlar henüz gençlik dolu ve tam oluşmamış aklının yanı sıra değişken akan çağrışımlarıyla birlikte acemice ve aceleci, yani sınırlı bir anlayışa dayalı düşünce biçimine, ki bu henüz tam anlamıyla sorumlu hale gelmemiş varlıklar için doğaldır, sahip Beelzebub bir keresinde dünya yönetiminde kendisine mantıksız gelen bir şey görmüştü ve tıpkı onun gibi şekillenmemiş varlıklar olan yoldaşları arasında da destek bulunca hiç de vazifesi olmayan bir şeye müdahale etti. Beelzebub'un doğasının gücü ve aceleciliği sayesinde yoldaşları tarafından desteklenen müdahalesi kısa sürede tüm zihinleri ele geçirdi ve Megalokozmos'un merkezi krallığını devrimin eşiğine getirdi.
Sonsuzluğun efendisi bunu öğrendikten sonra tüm sınırsız sevgisine ve bağışlayıcılığına rağmen Beelzebub ve arkadaşlarını evrenin uzak köşelerinden birine, sakinlerinin basitçe güneş sistemi dediği güneş sistemi Ors'a göndermek zorunda kaldı. Ona yaşama yeri olarak bu güneş sisteminin gezegenlerinden biri, yani Mars gezegeni tahsis edilmişti. Diğer gezegenlerde de bulunma ayrıcalığına sahip olsa da sadece güneş sisteminin dışına çıkması yasaklanmıştı. Bu sürgünler arasında Beelzebub'un yoldaşlarının yanı sıra Beelzebub ve arkadaşlarının mahiyeti ve asları ile birlikte ona sempati duyan pek çok kişi de bulunuyordu. Hepsi hane halkı üyeleriyle birlikte bu uzak yere gelmişti ve burada Mars gezegeninde çok geçmeden büyük evrenimizin orta kısmının çeşitli gezegenlerinden bütün bir üç merkezli yaratıklar kolonisi oluştu. Gezegene fazlasıyla yabancı olan bu nüfus yavaş yavaş yeni ikamet yerlerine uyum sağladı ve birçok sürgünlerinin uzun yıllarını biraz olsun kısaltmak için ya Mars gezegeninde ya da merkezden uzaklıkları ve tüm oluşumlarının zayıflığı nedeniyle neredeyse tamamen ihmal edilen komşu bir gezegende kendilerine şu veya bu uğraşı buldular. Yıllar geçtikçe birçoğu ya kendi inisiyatifleriyle ya da genel ihtiyaçlara yanıt olarak yavaş yavaş Mars gezegeninden diğer gezegenlere göç etti ama Beelzebub mahiyetiyle birlikte kendi varlığını az ya da çok makul bir hale getirecek şekilde düzenlediği Mars gezegeninde kaldı. Başlıca uğraşlarından biri hem evrenin uzak noktalarını hem de komşu gezegenlerdeki canlıların yaşam koşullarını gözlemlemek için Mars gezegeninde bir gözlemevi kurmaktı. Ve onun bu gözlemevi, burada belirtmek yerinde olur, daha sonra evrenin her yerinde iyi bilinir ve hatta ünlü hale geldi. Her ne kadar Güneş sistemi Ors, merkezden uzaklığı yüzünden ve daha birçok nedenden ihmal edilmiş olsa da, ortak sonsuzluk babamızın etrafını saran en kutsal kozmik kişiler zaman zaman bu güneş sisteminin gezegenlerine, orada bulunan üç beyinli yaratıkların varlık sürecini düzene sokmak ve onları genel dünya ahengiyle uyumlu hale getirmek üzere buralara haberciler göndermiştir. Ve böylece bu güneş sisteminin gezegenlerinden birine, yani dünya gezegenine Sonsuzluk Efendimiz tarafından Aşiyata Şiyamaş adında bir haberci gönderilmiştir. Ve Beelzebub'un kendi misyonundan ayrı tutmayarak özel bir görevi yerine getirmesi üzerine bu haberci Güneş mutlağa geri dönünce Sonsuzluğun Efendisi'nden bir zamanlar genç ve ateşli ama artık yaşlı olan Beelzebub'u bağışlamasını ciddiyetle rica etti.
Aşiyata Şiyamaş'ın bu isteğini ve Beelzebub'un mütevazi ve bilinçli varlığını göz önünde bulunduran Arak, fail yaratıcı onu affetti ve geldiği yere dönmesine izin verdi. Ve böylelikle uzun bir aradan sonra Beelzebub artık yeniden evrenin merkezindeydi. Sürgün sırasında nüfuzu ve otoritesi azalmadığı gibi aksine çok daha fazla artmıştı. Çünkü etrafındaki herkes olağan dışı koşullarda geçirdiği uzun yıllar sayesinde onun bilgi ve deneyiminin kaçınılmaz olarak arttığını ve derinleştiğini açıkça anlamıştı. Ve böylece Güneş sisteminin gezegenlerinden birinde, Pandesnoh'ta çok önemli olaylar meydana geldiğinde Beelzebub'un eski arkadaşları onu rahatsız etmeye ve bu olaylarla ilgili bir konferansa davet etmeye karar verdiler. Ve işte bu yüzden Beelzebub şu an Karataş gezegeninden Revoz Uredender gezegenine uzun bir yolculuk yapan Karnak gemisinde akrabaları ve mahiyetiyle birlikteydi. Hikayemizin anlatıldığı zamanda bu büyük uzay gemisi Karnak'takiler ya kendi görevleriyle ya da sadece aktif varlık düşünmesi denen şeyi uygulamakla meşguldü. Gemideki tüm yolcular arasında çok yakışıklı bir çocuk göze çarpıyordu. O her zaman Beelzebub'un yakınlarındaydı. Bu Beelzebub'un en sevdiği oğlu Toolof'un oğlu Hassein'di. Sürgünden eve döndükten sonra Beelzebub torunu Hassein'i ilk kez görmüştü ve onun iyi kalbini takdir ederek ve ayrıca kan çekmesi denilen şey sayesinde onu hemen sevmişti. Ve şu sıralar küçük Hassein'in zihninin gelişmeye ihtiyaç duyduğu zamanlara denk geldiğinden çok fazla boş vakti bulunan Beelzebub torununun yetiştirilmesini bizzat üstlendi ve o zamandan beri Hassein'i gittiği her yere götürüyordu. Hassein de dedesini öylesine çok seviyordu ki onsuz tek bir adım bile atmak istemiyordu ve dedesinin söylediği ve öğrettiği her şeyi hevesle özümsedi. Bu hikaye başlarken Beelzebub, Hasein ve Beelzebub'a her zaman her yerde eşlik eden sadık eski hizmetkarı Ahon hep birlikte Karnak'ın en yüksek kasniğinde, yani üst güvertesinde bir tür sırça çan olan Kalnok Ranonis'in altında oturuyor, sınırsız uzayı gözlemlerken aralarında sohbet ediyorlardı. Beelzebub uzun yıllar geçirdiği güneş sisteminden bahsediyordu ve Beelzebub Venüs denen gezegenin doğasının özelliklerini anlatıyordu. Sohbet sırasında Beelzebub'a gemilerinin kaptanının onunla konuşmak istediği bilgisi verildi ve Beelzebub bu isteği kabul etti.